Sen bayağı infocusun.
Aynen
Burada komp yapman
Aynen.
ben böyle oy...
lazım o zaman bir de, öyle mi?
Ha?
Bir de ko- komp var o zaman, bir de komplar var.
Wart, Wart gibi kanka. Şu tip, şu tip bir wart amına. Şu tipe bak. Tam bir wart.
Kamerayı kafana yerleştiririm amcık.
<laughs>
Giderken görürüm adamları.
Bize bir komp var o zaman yani, değil mi?
Tamam.
Uf.
Ağzı,
Burakan'ı
Senin şansın.
ağzına soktu.
yerden yere...
Ağzına soktu.
Şans amına koyayım.
<laughs> Evet beyler, ciddi oynuyoruz hadi.
Hadi try
Oha, pecüler var lan bizim takımda.
Kal orada.
Mithrain G G.
Spike yerleştirildi.
Bakacağım şimdi gerçek mi?
Helal.
Biz atak mıyız, defans mıyız lan?
Oğla nasıl yazıyordu?
Tam kafadan.
Bir düşman kaldı.
Üf. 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 Oyun oynayın lan.
Bağırma lan.
Ah, toprağa dön. Yok edildi.
Bir düşman kaldı. Son otuz saniye.
Düşman yerde.
Alamam.
Karşıdakiler biliyor oyunu ya.
Solda adam var ha. Lovcan.
Ne oluyor oğlum şimdi? Bu ne şimdi?
Bizim mal
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ne ama? Küre çıkıyor yerde dururken bir anda küre kendi kendine.
adam atıp duruyor, bağırma oğlum, sıçarım çarp.
<laughs>
Adam bulamıyoruz ki. Ben de geleceğim.
Şu Bill Gates muhabbetini duydun mu?
Ne muhabbeti?
Bill Gates'in muhabbetini.
Hayır.
Virüsü Bill Gates yaydı falan diyorlar.
<laughs> Ne alaka
Yapar o.
Trump'ın danışmanı açıklama yapmış.
amına koyayım?
beş G teknolojisiyle yayıldı. Rockefeller, Rockefeller Bill Gates'e söylemiş. Bill Gates yaymış diye.
Bill Gates demiş ki tamam kardeşim. Hemen yayıyor.
Trump'ın danışmanı söylemiş.
Ay amına koyayım ya, nereye at?
Bill Gates herkese e-mail atmış sonra. Virüsü.
Oğlum bu adam niye ölmüyor ya?
Düşman yerde. Silindi.
Yürü git. Buldum. Orada kal.
Bir düşman kaldı.
Bak şimdi bak, gel abi B'ye. Pekülür ve Oriax gel, şey B diyorum, A'ya gel.
Ah.
Şurada bekleyin. Bak şurada bekleyin. Orada bekle. Bak orada bekle, ben adamı vuracağım. Bak orospu çocuğu gelme gelme. Anasını siktim çocuğu. Siktir.
<laughs>
<laughs>
Abi bu kim bu ya?
Evet bekliyorum burada ben. Ne yapmam lazım?
Adam gidiyor bak yine bizi bozacak skill'i attı. Anasını bir siktimin çocuğu. Kaçın beyler, buradan hiçbir şey yapamayız daha.
Aferin güzel çalmışlar C S'ni. Sevdim.
Duvar kuruldu. Bakın şimdi.
Yasin ne yaptın kardeşim? Yasin. Gidemiyorum kardeşim, burada kaldım ama.
Kal orada köpek.
Lan nasıl çıkacağım? Kırılıyor mu bu? Oha. otuz kere bıçak attım şey anca kırıldı.
Pardon bro. Hop yukarı.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Üçte üç.
Aa gel.
Geliyorum kanka ama
Sat sat eli sat.
buradan aşağı inmem lazım.
Ses verdi Mustafa. Orada gördün. Gördün Mustafa.
Dikkat dikkat.
Amına koyayım Mustafa.
Bana ceset lazım.
Bu ne oğlum, ne attı bana?
Bekle bekle, yavaş oynarsan sana
Ayakta kalan son oyuncu.
Bana, bana, bana ceset lazım.
Alttan geldi. Birine çok vurdum, kim bilmiyorum ama yüz on bir vurmuşum birine.
Hoşça kal.
Yok doksan beş.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Tek tabanca.
Of!
Üf üf.
Altı üstü birer kopya.
Herkese ace atıyorum.
Spike bende.
Evet tam orada kanka. Kim o? Oraya. Tam orada. Oraya sen bombasın.
Daha çok çalış.
Bir tane solda vardı kanka.
el geldi sana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha. Üçü de B'ymiş. A yok.
Hepsine birer tane salarsın sen, sen de. Sal oğlum hepsine birer tane. Aman Allah'ım.
Düşman yerde.
Yalan.
Şey oynuyor ama.
Heal var mı bana? Oraya kız.
Kaldırırım birine. Ne oldu lan?
Kafayı kal. Lan zehir var zehir.
Oraya oraya zehir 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 oraya.
Amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Ben siz yapamadınız değil mi? Çok geç.
Seninkini. Ananı.
Ya attım bombayı sikeyim seni.
Şu duvarı kim açtı moruk? Açın şu kapıları ya.
Adamlar
Daha çok çalış.
Aşağıdaki low.
vuruyor bir tanesi.
Sol aşağı iki.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Kal orada.
O low bu arada. O low.
Sol aşağı.
Reload at.
Low değildi psikoloji.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Oraya bir yat kendine ya da bana.
Rakip öldürüldü.
Aa öldün ama.
Yok. Ah.
Oraya.
Anca bombayla öldürsün zaten.
Dur bakayım seni zıplatabiliyor muyum?
Ben seni zıplatıyorum gel.
Zıplat beni.
Son sayı.
Zaferi bizden ayıran bu son savaş.
Gel bakayım zıplatabiliyor muyum? Durun bakayım şurada dogla.
Ben seni zıplatırım gel gel.
<laughs> Dur bir sabit dur dog.
Seni gökyüzüne çıkarayım gel.
Dog gitme gel.
<laughs>
Gitme gitme sabit dur bakayım.
Kanka
Seni gideceğim.
Çok az canı.
canı gidiyor oğlum. Canı gidiyor adamın.
Yok lan canı gitmiyordur.
Kanka normalde gidiyor.
Allah var ya. Malphite ultisi atarım.
Ay.
Dikkat.
Hazır.
Çıktı gitti mi? Sen bir soda iç. Spike'ı gördüm.
Bir düşman kaldı.
Kafadan. Sen ne yaptın ya?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Hadi biraz hareket.
Tek tabanca.
Size bir şey olmaz mı sandınız?
Ah! Çok iyi.
Beğendin mi kanka zıplaya havada uçuşumu?
Beğendim moruk, bayağı iyiydi.
Müthişsin kardeşim.
Acayip sikim kalktı.
<laughs>
Oğlum gökyüzüne uçtum. Havada herifler şok oldu.
Yeter sırılsıklam olduk yeter amına koyayım.
Herifler dedi ki bu nasıl bir erkek dedi üstümüze dedi uçarak geldi ama.
<laughs>
Hadi ya.
Battal Gazi'nin torunu monkey gibi geldi.
Hedef yerde.
Evet, ilk kill'imi aldığım zaman çok mutlu bir adam olacağım. Kaça kaç kaldık? üçe iki miyiz?
Spike taşıyıcımız düştü.
Arkamda! Geldiğim yerde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi. Bir az A F K'yım kardeşim. Bak geldi, arkan geldi. Yakın şu an.
Tarıyor bu. Bu ne oğlum?
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapıyor bu çocuk lan?
Kendi kör ediyor.
Atamadım amına koyayım ya.
Ne atıyor lan öyle?
Oğlum.
Parmak şıklatıyor falan.
Flash o kanka.
Nerede kanka?
Evet, size yüzyılın fake'ini gösteriyorum. İzliyor musunuz?
İzledik.
Orex aç kardeşim.
Ha siktir.
Ama şey değil.
Ha siktir.
Hero geçme sesi vermiyor.
Bana avcı derler. Şok oku.
Üf.
Çok yayılmayın ha. Daha işimiz var.
Çok yayılma ne?
<laughs> Daha, daha sikecekler amına koyayım.